Ağaç kakanın gagası çok sağlam bir matkaptır. Gagasıyla önce ağacı deler. Sonra kışın tekrar çıkarmak üzere bu deliğe meşe palamudu depolar. Bu gördüğünüz ağacın üzerinde ağaç kakanlar tarafından yaklaşık altmış bin meşe palamudu depolanmıştır. Ağaç kabuğunun üzerinde altmış bin delik açmak oldukça zor bir iştir. Ağaç kakanlar sabır ve özveriyle bu zor işi başarır, sonra açtıkları deliklere meşe palamutlarını depolar. Amaçları zorlu kış günleri geldiğinde ailelerini doyurabilmektir. Ailenin genç üyeleri de bu hazırlığa yardım eder. Her kuş üzerine düşen görevi eksiksiz yerine getirir. Hiçbiri işini ihmal etmez. Ağaç kakan ailesi mükemmel bir işbirliği ve dayanışma örneği göstererek zor günler için hazırlık yaparlar.